T G R T Euro ekranlarından Aktüel Yaşam programından herkese kucak dolusu sevgiler. Aktüel Yaşam ekibi olarak sizler için gezip araştırmaya devam ediyoruz. Ama bu hafta farklı bir konseptle karşınızdayız. Yanımızda değerli sanatçımız Şafak Sönmez var. Ee, merhaba abi, hoş geldin.
Hoş buldum. Seni görünce zaten mutlu oluyorum ben. Bu arada T G R T Euro izleyicilerine, Aktüel Yaşam takipçilerine buradan selamlar, sevgiler.
Çok teşekkür ederiz. Aktüel Yaşam ailesine çok büyük destekleriniz var. He, çağırıyoruz, geliyorsunuz, bizi kırmıyorsunuz. E, valla e, siz de biz ailedensiniz artık. Aktüel Yaşam ailesindensiniz.
Ya Aktüel Yaşam'ı seviyorum Ayhancığım. Seni çok başarılı buluyorum ayrıca.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, Aktüel Yaşam hakikaten çok ilgi çekici bir program. Ee, bana değişik geliyor. Benim sevenlerim de seviyor Aktüel Yaşam'ı. Bazen ilk yaptığımız röportajı mesela hala izliyoruz. Tekrar tekrar YouTube'da takip edenler var.
Bir şey sormak istiyorum abi. Yeni bir albüm geliyor galiba.
Evet, yeni bir albüm var. Bir de düet bir şarkımız var. Bu benim e, üçüncü, dördüncü düetim. Çok kimseye bilmez ama bilenler biliyor. Birkaç tane düetim var. En son sevgili Serap Can'la beraber bir düet yaptık. Şarkının adı İhanet. Çok da güzel bir şarkı. E, sen onu mutlaka e, dinletirsin sevenlerimize.
Şimdi e, ekranda şu anda klibi de dönüyor zaten.
Dönsün. E, İhanet güzel bir şarkı. Bir de sekiz şarkılık başka bir albüm yaptık. Onu da Son Işık Müzik'ten çıkaracağım.
Hı hı.
Sevgili Engin Işık'ın firmasından. E, sekiz tane bomba gibi şarkı.
E, bir tanesini dinleye, dinler miyiz yani şu anda?
Birbirinden güzel. İnşallah, inşallah seninle ilk röportajda hatırlıyor musun? Bir şarkı okumuştum.
Evet.
Seviyorum Allah'ına kadar diye.
Hala aklımda, evet.
Şimdi e, röportaj yaptığımız yerin e, patronu da e, dinlemiş, senden dinlemiş.
Ha, istek <laughs> Evet evet.
Ya güzel abi dedi, nasıl güzel şarkı. Söz müziği bana ait.
Dinleriz herhalde abi senden o şarkıları.
Biraz mırıldanırız. Ayrıca yeni şarkımdan da biraz mırıldanırız. Seviyorum Allah'ına kadarı da söyleriz.
Onu zaten onu onu istiyorum zaten.
Hepsini yaparız.
Yani şu an belki e, onunla başlayabiliriz. Çünkü e, izleyicilerimizin kulağının pası silinsin diyorum.
Seviyorumu mu istiyorsun?
Evet. Değerli izleyicilerimizin kulağının pasını silmek adına Seviyorum Allah'ına kadarı senden rica edelim abi.
O zaman mikrofon bende.
Sen de.
T G R T Euro Aktüel Yaşam izleyicileri için. Bıktım yalan sevdalardan, yalancı aşıklardan. Bıktım hep aldatanlardan, vefasızlarından. Gönlüm bir şehir durmadan arıyor, gerçek sevgiyi bulamıyorum. Deli sevmek, aşık olmak istiyor bu gönlüm, durduramıyorum. Var mısın benimle? Zor olan gerçek aşkı yaşamayı göze alır mısın? Seviyorum Allah'ına kadar seviyorum.
Kulağımızın pasını sildin. İzleyiciler de öyle düşünüyordur. Ee, bunun bu, bunun klibini düşünüyor muyuz abi?
Evet, sağ olsunlar. Tabii tabii klip yapacağız. Ee, çok da güzel bir klip planımız var. Ee, ben bu albümdeki bütün şarkılarımı kliplendirmek istiyorum.
Hı hı.
Değişik e, C D de basacağız. Tabii e, artık C D basmak geçmişte kaldı ama kafamızda başka şeyler de var.
Tabii dijital platformlarda da.
Belki bir U S B'ye basıp onu e, insanlara U S B vermek aslında.
As
Onu hem kullanmak hem içinde Şafak Sönmez'in de şarkıları, klipleri var.
aslında şöyle, C D'yi çok güzel düşünmüşsünüz. Çünkü birçok araçta hala C D kullanılıyor. Yani e, ayrımcılık olmasın yani. Bence C D de basılsın, e, U S B de olsun.
İkisini de yapacağız. Tabii e, C D'den çok bir beklentimiz yok ama U S B belki daha farklı olabilir diye düşünüyoruz. Çünkü o U S B'yi e, çok amaçlı kullanma şansları var.
E, bence çok güzel olacak diye düşünüyorum ki şimdi e, izleyiciler tabii bunu bilmiyor. Biz parçaları da gördük. Çok hepsi birbirinden güzel, harika parçalar. E, ses getirecek diye umuyorum. E, İnşallah hayırlısı olur. Abi o zaman biz program başlasın mı? Aktüel Yaşam.
Tabii bence de başlasın.
O zaman siz başlatın.
Bu hafta çok farklı bir konseptle T G R T Euro'da Aktüel Yaşam izleyicileri için karşınızdayız. Her hafta bizi izlemekten çekinmeyin. Bizi diyorum sevgili Ayhan, e, baş e, sunucumuz, öyle söyleyeyim, ve yapımcı, yönetmen aynı zamanda. Dolayısıyla takipten geri kalmayın ama bu hafta çok farklı bir konseptle karşınıza çıktık. Nasıl? Geçmiş programları izlediyseniz bu haftanın ne kadar farklı olduğunu anlarsınız. Bir kere bu haftanın açılışında Şafak Sönmez var. Elinde mikrofon, programın sunucusu gibi konuşuyor maşallah. Ama Aktüel Yaşam izleyicileri için çok keyifli bir program olacağını söyleyebilirim. Bizi izlemeye devam edin lütfen.
Aktüel Yaşam başlıyor.